Herkese merhaba arkadaşlar. Yeşilkent yolundayız. Altınkum'a çok yakın. Yürüyerek gidip gelebileceğiniz bir mesafede üç yüz on metrekare arsa içerisinde köşe konumda harika bir villa tanıtmaya geldim. Bölgenin bence en kaliteli villası. Yerden ısıtmalı, dört tane çok geniş odamız var. Ayrı mutfaklı, malzeme kalitesi emin olun bu çevrede görebileceğinizin en iyisi. Çok güzel bir ev. Şimdi burası bahçe terası olarak düşünülmüş. Köşe kısımda olduğu için aslında her tarafımız yol cepheli ve burada gördüğünüz gibi geniş bir havuzumuz var. Biraz da böyle simetri durmuyor ama geniş bir havuzumuz var. Yeşil bir seramik yapılmış buraya. Tabii çalışmıyor şu anda devir daim motoru. Çok güzel bir havuz arkadaşlar. Geniş bir havuz. Ev çok kaliteli. Bazı yerlerde dış kaplama kullanılmış. Taş kullanılmış ve spot aydınlatmalarımız var. Akıllı sistem. Söylememe gerek yok. Denize yürüme mesafesinde istenirse burayı kapattırıp kış bahçesi yapabilirsiniz. İçeriden birazdan bakacağız. Buraya hem mutfak kısmından hem de salon kısmından çıkış var. Denize yakın. Drone görüntülerini izleyeceksiniz zaten. Muhteşem bir yer. Benim en sevdiğim evlerden bir tanesi oldu. Malzeme kalitesi o kadar güzel ki. Bir de bahçe peyzajı çok güzel. O kadar çok yeşil alan bırakılmış ki eğer evde çocuğunuz varsa, torununuz varsa oynayabileceği çokça alanımız var. Şimdi araç park yerimiz var. Ancak araç park yerinin altını çim yapmışlar. İstenirse tabii ki taş konulabilir ama gerek yok. Neden? Çünkü ön tarafımızda çokça geniş bir alanımız var. Ve şöyle bir göster. Çok güzel bir bahçe payımız var. Rüzgarlığı yapılmış. Birazdan evin içerisine bakacağız. Güvenlik kamera sistemi hazır. Alarm sistemi takılı. Tamamen müstakil üç yüz on metrekare arsa içerisinde harika bir villa sahibi olacaksınız. Ev dediğim gibi bence bu bölgenin Altınkum'un da sayılabilir hatta en kaliteli villalarından bir tanesi. İçerisindeki malzemelerin tamamı özel seçimle yapıldı arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Şimdi rüzgarlık yapılmış. Giriş kısmımıza her zaman söylediğim şey, bir rüzgarlık olursa çok güzel olur. Şu an hava rüzgarlı ama burada hissetmiyorsunuz. Eğer isterseniz buranın ön tarafını da kapatıp ayakkabılığı buraya koyabilirsiniz. İçeride koku olmasın isterseniz. Burada taş kaplama kullanılmış. Güzel olmuş. Alarm sistemi dediğim gibi hazır ve çok güzel değil mi? Yerdeki seramikler. Harika bir seramik var. Yan taraflarında mermerle dönmüşler. Çok güzel olmuş. Şimdi girişimiz küçük bir koridor açılıyor. Girdiğimizde giriş kapısının tam karşısında banyo lavabomuz var. Sadece lavabomuz var. Hemen şöyle kapatalım burayı.
Ve burada boy aynası olarak kullanabileceğiniz harika bir alanımız var. Şimdi burayı açtığımızda da enerji tesisatının birleştiği nokta en iyi şekilde değerlendirmişler. Audio marka akıllı sistem kumanda panelimiz var. Telefonunuzu indireceğiniz iOS ya da Android hiç fark etmiyor. İstediğiniz telefondan aplikasyonunu indirip kullanabiliyorsunuz. Şimdi lavabo kısmına bir bakalım. Yerden ısıtmalı dedik. Açabildiğimiz kadar açalım. Çünkü bunun arkasında ısıtma sisteminin bir e, peteği var orada. Çok güzel bir küçük bir lavabomuz var ama harika bir lavabomuz var. Seramikler çok şık olmuş. Visam'ın gömme rezervuarı. Alttaki seramikler biraz daha kabartılmış seramikler kullanılmış. Çok güzel duruyor. Amber ışığında bir led ışık yapılmış. Amber ışığı burada çok tatlı durmamış mı değil mi? Lavabosu bile özel geldi. Muslukları zaten hepsini göstereceğim birazdan. Devam ettiğimizde yukarıya çıkış merdivenleri bir basamak inerek salona ulaşıyorsunuz ama salona giriş yapmıyorsunuz. Tam karşınızda mutfak kısmı var. İstenirse bu koridor kısmı biraz daha bunlarla uzatılıp tamamen bir koridor haline getirilebilir. Merdiven altı bu şekilde hem çamaşır makinesi hem de ısı pompasının konulacağı bir alan olarak değerlendirilmiş. Devamında da var. Bu şekilde, hatta burada vestiyer alanı olarak düşünülmüş. Gayet güzel ama dediğim gibi rüzgarlığınız var. Vestiyer kısmını oraya da alabilirsiniz bir kapıyla. Şimdi çok güzel bir salonumuz var. yirmi beş metrekare boyutunda, hatta yirmi altı yirmi yedi metrekare boyutunda bir salondan bahsediyorum. İki tane avize konulmuş. İki taraftan da bahçe alanına çıkışımız var. Hem havuz kısmına hem de bahçe kısmına buradan ulaşabiliyorsunuz. altmışa yüz yirmi seramik yapılmış. Tavan yüksekliği iki seksen beş, çok iyi bir yükseklik. Avizelerin tamamı özel getirtildi. Buralarda bulmak bu avizeleri çok zor. Peki detaylar bitti mi? Bitmiyor. Şimdi burada bir televizyon tesisat alanımız var. Bir tane de karşıya koymuşlar. Priz sayısı o kadar fazla ki toplamda sekiz on tane priz var sadece salon kısmında arkadaşlar. Ve bu ahşapların üstüne de gün ışığında çok güzel raylı spotlar koymuşlar. Harika duruyor değil mi? Biraz daha böyle akşam karanlığında burayı daha da aydınlık gösteriyor. Klima tesisatımız da hazır. Yerden ısıtması da var. İkisini de kullanabiliyorsunuz. Kapı renkleri de çok hoş. Onları da göstermek istiyorum. Kapılar normalden biraz daha büyük ve kırk kırk beş desibele kadar ses yalıtım sağlıyor. Ayrıca yangında bunlar yirmi yirmi beş dakika boyunca yangına da dirençli arkadaşlar. Allah korusun öyle bir yangında ya da deprem anında biraz daha güvenli oluyorsunuz. Şimdi burası mutfağımız. Çok güzel bir mutfağımız var. Tavana kadar dolapları yükseltmişler. Raylı spotlar koymuşlar. Artı gün ışığında spotlarla birlikte aydınlatma sistemini desteklemişler. Çok güzel olmuş. Buradan havuz kısmına servis yapabileceğiniz bir alanımız var. Ancak Şu kısmı bu arada sineklikleri de yapılı. O da bir artı puan. Bu kısmı kapatıp kış bahçesi tarzında kullanırsanız çok daha ideal olacaktır. Hem yemek masası hem kış bahçesi tarzında kullanılabilir. Bir belki hamak konulabilir, kitap okumak için bir alan yaratılabilir. Mutfak renkleri çok güzel. Ahşapla antresit rengin açık tonlarını bir araya getirmişler. Ayrıca burada da gördüğünüz gibi spotlar var. Burada priz görmüyorsunuz çünkü spotların altında prizler. Toplamda da sadece bu cephede altı tane, burada da iki tane olmak üzere toplam sekiz tane priz bırakmışlar. Bunlar çoğaltılabilir ama sekiz tane benim için yeterli diyorsanız ideal bir sayı. Ee, bazı evlere gidiyoruz. Evin fiyatı işte on milyon ama e, priz sayısı dört tane. Buranın fiyatı bu arada yedi milyon altı yüz bin T L. Başta söylemeyi unuttuk ama ben yazacağım oraya. yedi milyon altı yüz bin T L'ye sahip olabileceğiniz bir yer arkadaşlar. Bence bu bölgenin en değerli, en güzel yeri. Musluklar da tabii ki özel. Bunların tamamı buradan hızını ayarlayabiliyorsunuz. Suyun desibelini ayarlayabiliyorsunuz. Çok güzel olmuş. Gerçekten harika olmuş. Alarm sistemimiz, yangın alarmımız, her şeyimiz burada mevcut. Dolap sayısı olarak da çok fazla. Bir yemek masası da buraya küçük de olsa sığacaktır. Güzel. Orada şaraplığımız da var. Gayet güzel. Sıra geldi yukarıya. Tabi buradaki seramikler farklı. Merdivenler granit kullanılmış. Ön kısımlarda beyaz bırakılmış ki güzel olmuş. İki tane böyle penceremiz var. Yukarıya çıkarken bunlar hem silinebilir hem de gün ışığından olabildiğince daha fazla faydalanmanızı sağlıyor. Büyük camları silemiyorsunuz. Daha zor olabilir. Şimdi burada üç adet odamız. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Seni yine böyle alacağım. Çok şık bir avize var burada. Onu da bir gösterelim. O detayları da gösterelim. Harika bir avizemiz var. üç adet odamız. Bir tanesi ebeveyn banyolu ama akıllı sistem kumanda panelimiz burada da var. Evi istediğiniz yerden yönetebiliyorsunuz. Artı ahşap korkuluk üstleri kullanılmış. Çok güzel olmuş. Bunlar tabii kullanıldıkça daha da güzel bir görüntüye kavuşuyor. Ve ilk odamız. Odalar laminat. Burası on yedi metrekare boyutunda. Çok geniş bir oda arkadaşlar. Gerçekten geniş bir oda. Yatağı oraya sığdırdınız. Dolap, makyaj masası her yere yerleştirebiliyorsunuz. Hem bu odadan hem de ebeveyn banyolu odadan ortak çıkış bir balkonumuz var. Her odada farklı bir avize var değil mi? Çok güzel olmamış mı? Farklı farklı kullanmışlar. Mesela bu sıraya sadece spot koyup ortaya avize koymuşlar. Eğer akşam loş bir ışık isterseniz sadece bu avizeyi açmanız yeterli oluyor. Artı klima tesisatları da mevcut. Burayı yapanlar klima işiyle uğraşıyor. Belki evi satarsak klimaları da hediye yaptırırız değil mi? Israr ederiz bir şekilde. Bence yaparlar. Kırmazlar bizi. on santimlikte süpürgelikler çok şık antresit renkte olmuş. O da zaten laminat. Odaların tamamı laminat. Ahşap biraz daha böyle masif ceviz ağacına benziyor. Çok daha şık duruyor. Hemen yan tarafına geçiyoruz.
Ebeveyn banyolu bir oda. Şimdi ilk önce odaya bakalım, sonra banyo lavaboya bakalım. Çünkü banyo lavabo biraz daha zaman harcayacağımız bir yer. Buradaki avize biraz daha şık. Tabi ana yatak odasına yakışan bir avize yerleştirmişler. Geniş bir kullanım alanınız var. Buradan baktığınızda yoldasınız gibi. Neden? Çünkü iki tarafımızda yol. Artı geniş bir yol. Birazdan orayı da göstereceğim. Aracınızı oraya park ederseniz içeride belki aracınızı burada bırakıp gitmek isterseniz onun için bir şey yaptırabilirsiniz. Ama yaz aylarında kalacaksanız ya da aracınızı burada bırakmayacaksanız kesinlikle evin içerisine park etmenizi önermem. Çünkü o yeşil alanı öldürmemek gerekiyor. Böyle bir yeşil alan kalsın. Pencereler bu arada Winsa. Onları da altını çizelim. Kaliteden kaliteye fark var. Çok geniş bir balkonumuz var. Harika bir balkon. Balık sırtı. Bak benim dediğim döşeme şekli balık sırtı. Bunun uğraşımı da zor. Yapanı da bulmak zor. Güzel yapanı da bulmak zor. Çünkü bu geçişlerde böyle ayağınızı sürttüğünüzde zaten anlarsınız. O takılmalar olduğunda su belli bir noktada kalıyor. Ama burada o kadar güzel yapmışlar ki gider zaten burada buraya kadar eğimi hissedebiliyorsunuz. Şimdi bu şurası park alanı. Burası çift şeritli yol olacak. Şuradan bir yol geçiyor. Şu alan komple park alanı arkadaşlar. Önümüz yeşil alan olduğu için bütün e, o alanı siz değerlendirebiliyorsunuz. Geniş de bir balkonumuz var. Burası da kapatılırsa güzel olur bence. Şık olur. Ev bence beklentilerin üstünde. En azından benim beklentilerimin çok üstünde. Malzeme kalitesi olarak çok güzel ürünler kullanılmış. Şimdi burada da güzel bir ebeveyn banyomuz var. Ebeveyn banyosu ama geniş bir banyo. Altın renginde musluklar kullanılmış. Belki ebeveyn banyosu için biraz daha gösterişli olmuş ama güzel duruyor. Oval bir aynamız var. Yine amber ışığında L E D aydınlatmamız var arkadaşlar. Bu yerden ısıtmanın mutfakta ya da banyoda kullanılan kısımlarından bir tanesi. Tabi buraya havlu da asıp kurtulabilir. Çok da güzel olacaktır. Visam'ın gömme rezervuarı var. Bakar mısın? Bak tuvalet kağıdının takılacağı alan bile böyle bir şey olmuş. Altın varaklı. Çok güzel değil mi? Değil mi? Harika. Harika bir lavabo seçimi olmuş. Alt taraflarda yeşil. Böyle birbirini tamamlamış. Biraz daha modern tarzda bir ev ortaya çıkmış ki o da bizim aradığımız en önemli özellik. Ve bu kattaki son odamız. Ebeveyn banyosunun metrekaresi on altı metrekare bu arada. Burası da on dört metrekarelik bir oda arkadaşlar. Tabi lavabo kısmını çıktıktan sonra on altı on yedi metrekarelik bir kısım orası. on dört metrekare gayet güzel bir metrekare. Yine süpürgeliklerin detaylarıyla ahşabın birleşimi çok tatlı duruyor. Gerçekten evi o kadar... Ha böyle bir eve girdiğinizde ısınmanız gerekiyor. Eve girdiğiniz o sıcaklığı almanız gerekiyor o evi almanız için. Burada da hani bizim bir duyduğumuz sıcaklık var. Bence çabuk satılacak evlerden bir tanesi olacak. Bu arada hangi kapıyı zorlasam kilitli değil mi?
Bunları daha önceden kontrol etmedik tabi. Şimdi burada da bir balkon var. Küçük bir balkon. Ama böyle çıktınız, hava aldınız, gayet ideal. Çünkü iki tane odanın balkonu var. Buranın da balkonu olsun diye yapmışlar. Güzel olmuş. Bak bu camlar da çok büyük, biliyor musun? Normalde bunlar şurada bitmesi lazım. Ama bitirmemişler. Tavana kadar yükseltmişler. Biraz para harcamışlar bu eve. Gerçekten harcamışlar. Şimdi geldik ana banyo lavaboya. Genel kullanım banyo lavaboya. Burası muhteşem olmuş. Şimdi şöyle yapalım. Burayı bir göster. Şuraya bir gelir misin? Ben kapıyı kapatacağım. Sonra seni tekrar dışarıya alacağım. Şu alanı göstermek istiyorum. Bakar mısın? Harika bir alan oluşturulmuş burada. Biblolar, kokular koyabileceğiniz bir alan. Hemen seni dışarıya alayım tekrar. Burayı gösterdik. Yakından çok çirkin çıkıyorum. Çekme. Şimdi geçen de biri demiş kardeşim yakından da çeksinler falan. Şimdi güzel bir lavabomuz var. Buradaki daha şık. Sade değil mi? Çok güzel duruyor. Artı buradaki seramik böyle kabartmalı seramikler kullanılmış. Yine Visam'ın gömme rezervuarı var. Duş alanımıza bakalım. Duş alanının rengi burada biraz daha böyle e, eski pirinç vardı. Pirinç kullanırlardı köşe bentlerde falan. Onun renginde harika duruyor. Gerçekten çok güzel duruyor. Bunun markası Tessa markaymış arkadaşlar. Burada bir niş yapmışlar ve duş alanının seramiği bence böyle olmalı. Değil mi? İz kalmıyor. Kireç izi kalmıyor. Tertemiz bir alan yapmışlar. Gerçekten güzel olmuş. Yerdeki seramik de çok güzel. Bu kafe, restoranlarda, A V M'lerde gördüğümüz seramiklerden. Sadece burada sevmediğim tek şey şu merdivenlerde mavi ışık. Ben mavi ışık çok sevmiyorum. O yüzden genelde kullanılmasını da istemiyorum. Gün ışığı çok daha güzel olabiliyor. Şimdi çıktık en üst kata. En üst katta şu alan çamaşır makinesinin yerleştirileceği alan. Güzel olmuş. Buraya da bir dolap yaptırılır. En azından hani böyle biraz daha e, ne olur? Kullanışlı olur burası. Çamaşır makinesi burada kalır. Bitti mi? Bitmiyor. Burada da kumanda panelimiz var. Hem telefondan hem orta kat hem bu katta her yerden kullanabiliyorsunuz. Tabi buradan kapıyı falan görebiliyorsunuz. Hemen açabilirsem e, kamerayı bir gösterelim. Eğer aktifse şu an. Şu an göremedik. İkinci kameraya deneyelim. Şu an yine göremedik ama burada bir saniye var. Büyük ihtimal o saniyeden sonra mı yapacaklar? on beş, on dört, on üç bomba patlayacak gibi böyle. on iki, on bir, on. Patlıyormuş gerçekten bir yerler. Ne gülerim ama. Uzaya çıkan ilk emlakçı olarak üç, iki, bir.
Kapandı. <laughs> Yani başa bekledik bu kadar. Demek ki onun farklı bir şeyi var. Şimdi burada da yine ebeveyn banyolu bir odamız var. Giyinme alanı da var ayrıca burada. Burası. Ve burada da ayrı bir alanımız var. Şimdi bu köşeden bir gösterelim burayı ilk önce. Şimdi bu alana kadar rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Burada zaten bir e, ayırmışlar burayı. Buradan sonrasını dolap yaptırabilirsiniz isterseniz. Yatak zaten buraya gelecek. Yatak başlığının yeri de belli. Klima tesisatı da burada zaten. Karşıya böyle güzel bir televizyon ünitesi, televizyon sehpası, televizyon da olabilir. Mesela dışarıya doğru biraz daha. Arka tarafında farklı değerlendirebilirsiniz. Buraya geçmeden önce şurayı bir gösterelim. Bakın buraya da rahatlıkla girip çıkabiliyorsunuz. Kocaman bir alanımız var. Tertemiz, bir de seramiği falan çok güzel olmuş. Harika olmuş. Burayı depo alanı ya da böyle misafirlerinizin oturabileceği bir alan, e, kullanabileceği bir ikinci alan olarak düzenleyebilirsiniz. Çalışma odası olabilir. Çocuk odası olabilir. Çocuk odası derken e, çocuk oyun odası olabilir mesela. Çok güzel olur. Orada pencere de var çünkü havalandırmayı da sağlayabilirsiniz. Ve giyinme alanımız burası. Çok şık olmuş. Çok şık olmuş. Burada kapı yok değil mi? Kapının olmaması da daha güzel olmuş. Burada kapı zaten daraltırmış burayı. Çok güzel iki tane karşılıklı dolabımız var ve bu dolaplar bence yeterli mi? Yeterli. Yalıtımı da çok iyi bu arada. Çatıdaki yalıtım çok iyi. Bazı yerlere gittiğinizde sıcakta duramıyorsunuz, soğukta üşüyorsunuz. Burada onu hissetmiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü yalıtımı çok iyi yaptılar. Zaten kendileri biraz daha kaliteyi seven insanlar. Kendi yaptıkları işlerde de bunu gösteriyorlar. İnşaat yaparken de bunu göstermişler. Öyle çok inşaatlar yapan firmalar değil arkadaşlar. Senede üç dört tane yapıp sağlam yapan firmalardan bir tanesi ki kendi işleri zaten hem yerden ısıtma hem klima gibi e, hizmetler veriyorlar. Böyle bir arsa varken de çok güzel de bir inşaat yapmışlar. Şimdi bu kadar reklam yaptım. Reklam parası almam lazım. Değil mi? Böyle reklam ücreti yazacağım artık. Çok güzel de bir alanımız var. Yine kaliteli. Şurayı bir gösterir misin tekrar? Çok hoştu ya. Gerçekten çok hoş. Her yerde farklı bir lavabo kullanmışlar. Çok da güzel olmuş. Burada da yine farklı bir seramiğimiz var. Gayet şık, tertemiz, çok güzel bir ev gezdik. Peki yedi milyon altı yüz bin T L pazarlığı var mı? Tabii ki var. Şimdi bu çevrede ortalama üç yüz metrekare arsanın fiyatı nedir? dört beş milyon arasında değişiyor. Çünkü aşağıda satmışlar mesela. İki tane arsaya on milyon vermişler. Dedim ne oluyor? Dedim böyle oldu mu? on milyon civarında rakamlar artık iki tane arsaya vermişler onlar. Bu rakamlar konuşuluyor. Yapılan işçilik, malzeme kalitesi, harcanılan emek, Beklenilen süre göz önüne alındığında bence güzel bir fiyat. Çünkü burada projeden satış yapanlar var. Projeden satış yapanlar dahi şu anda dokuz milyon civarında, on milyon civarında bir rakamlar istiyor arkadaşlar. yedi milyon altı yüz bin T L güzel bir pazarlıkla alınabilecek bir ev. Malzeme kalitesini siz gördünüz. Eğer bir eksiğimiz varsa yazın. Bizim anlatımımızda ya da evde bunu da müteahhit firma zaten izleyecektir. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmez iseniz bize destek vermiş olursunuz. Bu da tabii ki bizim daha da çok kişiye ulaşmamızı sağlıyor. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın.